Şu anda Türkiye'nin 81 vilayetinde bu etkinlik kapsamında ağaçlar dikiliyor, fidanlar dikiliyor. Biz de bu heyecanla, bu manevi atmosferle bugün Aksaray'da burada hep birlikte bir aradayız. Ve bugün farklı bir heyecanımız var. Hatıra ormanı oluşturacağız. Bu ormanı malumlarınız üzere 3 Eylül 2023 Pazar günü saat 20'de Aksaray'da oluşan sel felaketi neticesinde kaybettiğimiz Asel Bebek hatıra ormanı olarak bu ormanımızı faaliyete geçireceğiz. Yanımda da Asel bebeğimizin annesi ve babası yanımda şu anda. Nazif kardeşimiz ve Hayriye kardeşimiz burada. Onlarla birlikte Asel bebeğimizin hatıra ormanının ilk fidanını hep birlikte burada diktik. Tabii bu fidan bizim için çok heyecan verici. Bu orman büyüyecek inşallah. Asel bebeğimiz bu orman sayesinde Aksaray'da yaşatılacak.
Emeği geçen herkese, Orman Müdürlüğümüze, katkılarıyla destek veren Sayın Valimize, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Mutluyuz, onurluyuz, gurur duyuyoruz.